Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brookhaven'a güncelleme gelmiş. Ben de şimdi onu deneyeceğim. <clears throat> Yani çok merak ediyorum. Yeni ev gelmiş sanırım. Herkes onları yapıyor. Ha bir de şunlar kare olmuş. Eskiden böyle değildiler. Bakın girince bu çarpılar falan değişmiş. Yani kare olmuş bunlar. Şimdi ev yapacağız. <clears throat> Araba yeni geldi mi? Bisiklet gelmiş. Cidden başka araba gelmedi galiba. <clears throat> Şimdi ben pembe, uf, çok güzel. Rengi Robux'lu mu? Değil. Tamam, benimki şey kalsın zaten. Çok iyi. Umarım bu güncelleme gitmez yani. Bayağı güzel gözüküyor. Bisiklet yani. Ama her şey vardı. Kaykay vardı, scooter vardı. Bisikletin de gelmesi gerekiyordu. Neyse şimdi şuradan şöyle bir çıkayım ben. Şuraya hemen ev yapayım direkt. İneyim bisikletten. Şuraya direkt ev yapıyorum ben. Bir tane şöyle bir ev geldi. Bakın şöyle bir ev. Başka da yeni ev yok. Yok. Dakika. Yok, sadece o var. Şimdi onun deneyeceğim. En sevdiğim ev de olabilir. Yani bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Oluyor şu an evimiz. <clears throat> Yok artık, havuz bile var cidden. En sevdiğim ev bu şu an. Rengini de boyadım. Şimdi içeri ben bir gireceğim, bir test edeceğim bakalım nasıl bir yer. Girdim içeri. Hadi bakalım. Şimdi gezinelim şöyle. Oyun şeyleri var. Jacuzzi var. O zaman niye şeyi koydunuz, havuzu? Yani gerçekten. Ne bu bilmiyorum. Mesela gezinelim böyle. Şu ne? Gerçekten yani. Alt kat böyle gayet güzel. Şurada ne varmış bakalım. Banyo. Bu ne? Burada klasik zaten. Üst kata çıkalım. Üst kata bakayım bir. Üst kat da bayağı iyi. Şöyle. Buradan aşağı salonu da atlayabiliyorsun direkt. Bence çok güzel. Yani ben bayağı beğendim. Yarın da video çekebilirsem tabii ki de video bu kadar olmayacak. Birazcık oynarız hatta. Çünkü video kaç dakika olacak? 2 dakika mı olacak yani video? O kadar olmayacak tabii ki. Şey yani bununla ilgili tek renk de çekebiliriz. Çünkü her yer taraf nasıl olsa bir renk oluyor yani. Tek renk de çekebiliriz. Yani.
Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle bir tane üst giydim. Videoyu durdurmam gerekiyordu. Çünkü bu üstü bir yerden görmüştüm ve arayacaktım. Videoyu durdurup bu üstü şey yaptım. Altıma da şöyle bir şey giydim. Şimdi havuzu deneyeceğim. Yani test edeceğim. Şuradan bir yerden mayo giyeyim. Şu mayo olur. Şimdi şu üstü zaten çok yakın bir yerdeymiş. Hemen 2 dakika önünüze çıkıyor. Ama ben bilmiyordum o üstü. Yeni geldi sanırım. Ben hiç görmedim çünkü. Ama yeni gelmemiş de olabilir. Şu an havuza yüzüyorum. Bildiğin havuz yani. Bildiğiniz havuz. Neyse, şimdi içeri geçelim ve ben üstümü değiştireceğim. Yine aynı kıyafetleri giyeceğim. Zaten şurada direkt altıma da bakın üstler kısmına size göstereyim bu kombini. Üstler kısmına azıcık aşağı inip şu tavşan üstü seçiyorsunuz. Sonra altlar yerine girip şu kırmızı altı seçiyorsunuz ve bitiyor. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, videom da bu kadar. Kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduğunuzda yanında bir zil işareti çıkıyor. En yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ona bastığınızda görüşürüz.